1 trilyon liraya ulaşan ilk Türk şirketi olma unvanına kavuştuk Borsa İstanbul'da. Yine benzer şekilde şu an Türkiye'nin en değerli şirketi ve Avrupa'nın en değerli 8. dünyanın en değerli 20. şirketi. Kızılelma, Türkiye'nin son dönemde ortaya koyduğu en oyun değiştirici sistemlerden biri. Düşük görünürlük özellikleri, hava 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 yer kabiliyetleri, üzerinde taşıdığı sensör sistemleri, otonomisi, yapay zeka destekli sürüş teknikleri ve birçok başka özelliğiyle ASELSAN'ın şöyle bir fonksiyonu var. Sayın Cumhurbaşkanımız 27 Ağustos'ta geldiği törende şirketimizi Türk savunma sanayisinin kalbi olarak tanımladı. Aslında bu son derece ASELSAN'ı anlatmak için kurulabilecek en güzel cümlelerden biri. Biz Türkiye'de birçok sistemi kendi imkanlarımızla çözüm oluşturduğumuz gibi birçok platformada hizmet veriyoruz. Bu yıl sonu itibariyle neredeyse dünyanın en çok ihraç eden 10-11 ülkesinden biri durumuna sektör olarak taşımış olduk. Bizim Kaan'daki görevimiz KAAN'ı Bilge Kaan yapmak. Bu kapsamda bütün bu ürün ailelerinde Kaan'ımızın hazır olacağı tarihe biz hazırız.
Saha Sohbet'in 5. bölümünde ASELSAN Genel Müdürü Sayın Ahmet Akyol'la beraberiz. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
ASELSAN bu yıl 50. yılını kutluyor. ASELSAN'ın 50. yılına, 50 yıllık macerasına biraz değinmek ister misiniz?
Evet, gerçekten içinde bulunmaktan büyük gurur duyduğum, bir birey olmaktan onur duyduğum ASELSAN 14 Kasım 1975'te kurulmuş ve bu sene 50. yılını birçok başarıyı üst üste bindirerek kutluyoruz. 4 kişiyle başlamış Ankara'da bir apartman dairesinde. Kuruluşundan bugüne gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çok kritik birçok konusunun içinde olmuş. Bugün de neredeyse savunma sanayisinin kalbi diyebileceğimiz bir fonksiyonla yoluna devam ediyor. Özellikle son 20 yılda muazzam bir ivmelenme var. 2005'li 2006'lı yıllarda 2000 kişilik bir kadroya sahipken bugün artık 13.000 kişilik dev bir aile. Bunun dışında 25 ülkede fiilen operasyonu olan, ofisleri, fabrikaları, tesisleri olan, bunun da ötesinde Anadolu'nun çeşitli şehirlerine de teknolojiyi yaymayı başarmış. Anadolu'nun 4-5 şehrinde bugün üretim yapan, gerek dünyada gerek Türkiye'de gerek Anadolu'nun çeşitli yerlerinde adeta teknolojiyi adım adım öğren bir şirketimiz. Temelde 2025 yılında özellikle finansal başarılarını teknolojik başarısıyla da taçlandırdı. Bu sene Türkiye Cumhuriyeti tarihinde 1 trilyon liraya ulaşan ilk Türk şirketi olma unvanına kavuştuk Borsa İstanbul'da. Yine benzer şekilde şu an Türkiye'nin en değerli şirketi ve Avrupa'nın en değerli 8. dünyanın en değerli 20. şirketi. Bu gerçekten Türkiye'den, Türkiye'nin öz evlatlarının kurduğu 50 yıl önce başlayan bu hikayenin geldiği seviyeyi gösteriyor. Bir taraftan da Geldiğimiz noktayı yeterli görmüyor. Adım adım gelecek 50 yılı planlıyoruz. İşte bunun için de ASELSAN Next isminde geleceğe ASELSAN'ı taşıyacak bir program inşa ettik. Adım adım ekibimizle bunu hayata geçiriyoruz. Aslında meyvelerini de alıyoruz. Gerek büyüme hızımızda gerek yeni çıkarttığımız ürünlerde aslında oldukça büyük bir momentum yakaladık. Yılda 30'un üzerinde yeni ürün çıkarıyoruz şu anda. Dolayısıyla ASELSAN'ın 50. yılı finansal açıdan, teknolojik açıdan, her açıdan gurur tablosu. Ben tekrar bugüne kadar emek veren bütün çalışanından amirine, bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hakkın rahmetine kavuşan bütün eski ASELSAN'lıları, bu vesileyle tüm şehit ve gazilerimizi rahmetle anıyorum.
Ben de bir ekleme yapayım. Üniversitelerimizden mezun olan en başarılı mühendislik öğrencilerimizin şu an birinci tercih sıralamasında ASELSAN yer alıyor. ASELSAN bu konuda öğrencilerin de hayallerini süslüyor. İkinci sorum, Kızılelma'dan atılan Gökdoğan Hava Hava Füzesi testine siz de katıldınız. Hatta F-16'da test sırasında Kızılelma'ya eşlik ettiniz. Burada Kızılelma'dan atılan Gökdoğan Hava Hava Füzesi ASELSAN'ın ürettiği Murat AES radarıyla güdüldü. Ama herkes AES radarına yoğunlaştı. Ancak burada ASELSAN'ın yine füzenin başlığı da ASELSAN'a ait. Ayrıca yerli IFF dost düşman tanımlama sistemi de ASELSAN'a ait. Ve yerli Datalink de ASELSAN'a ait. Aslında ASELSAN'ın birçok alt sistemi, kritik alt sistemi bu testte bir insansız savaş uçağı üzerinde birbiriyle konuşarak sensör teknolojisinde Türkiye'nin geldiği en üst seviyeyi herkese gösterdi. Siz de bu teste katılmış yetkililerden biri olarak testi ve süreci bize anlatır mısınız?
Öncelikle böylesine muazzam bir başarının bizzat şahidi olmak benim için büyük bir onur. Hayatımın hiçbir döneminde unutmayacağım kadar önemli gördüğüm bir faaliyetti. Onur duydum, onurlu bir faaliyetti. Önce bunu belirtmem gerekiyor. Gerçekten Kızılelma Türkiye'nin son dönemde ortaya koyduğu en oyun değiştirici sistemlerden biri. Gerçekten bunu bir teknik adam olarak söyleyebilirim. Düşük görünürlük özellikleri, kabiliyetleri, hava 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 yer kabiliyetleri, üzerinde taşıdığı sensör sistemleri, otonomisi, yapay zeka destekli sürüş teknikleri ve birçok başka özelliğiyle gerçekten ben Kızılelma'yı oyun değiştirici bir sistem olarak çok rahatlıkla tanımlayabilirim. Önümüzdeki yıldan itibaren envanterde aslında bize büyük bir güç çarpanı olacak. ASELSAN bu sistemin bir parçası olmaktan da oldukça mutlu, onur duyuyoruz. Gerçekten ekiplerimiz Baykar'la beraber tam bir takım halinde çalışıyorlar. Adeta tek bir vücudun parçaları gibi çalışıyorlar. O gün de dünya tarihine geçen o hava hava atışını gerçekleştirdik. ASELSAN'ın şöyle bir fonksiyonu var. Sayın Cumhurbaşkanımız 27 Ağustos'ta geldiği törende şirketimizi Türk savunma sanayisinin kalbi olarak tanımladı. Aslında bu son derece ASELSAN'ı anlatmak için kurulabilecek en güzel cümlelerden biri.
Biz Türkiye'de birçok sistemi kendi imkanlarımızla çözüm oluşturduğumuz gibi birçok platformada hizmet veriyoruz. Bu atışta da bir taraftan Kızılelma'nın üzerindeki radarı, AESA son teknoloji radarı sağlarken aynı anda füzenin üzerindeki arayıcı başlığı, işte füzeyle Kızılelma'yı konuşturan data linki, havadaki bütün bu angajmanı yöneten dost düşman tanıma sistemlerini ortaya koyduk başarıyla. Yerle haberleşen telsizlerimiz de devredeydi. Uçağın ve bütün operasyonu takip eden havaalanı trafik radarlarımız da aktifti. Arkada F-16'lardan birinde de yine milli AESA radarı ve milli Özgür Suite'i aktifti. Dolayısıyla aslında uçtan uca baktığınız zaman Sayın Cumhurbaşkanımızın da tanımladığı savunma sanayisinin kalbi tanımlamasına uygun bir faaliyette bulunduk. Ama ben bu atışla beraber Kızılelma gerçekten dünyada Türkiye'nin artık savunma sanayinde oyun kuran, doktrin geliştiren, konsept geliştirilen ülke olma durumunu tescillemiş oldu. Ben bize de çok ciddi bir güç çarpanı oluşturacağına inanıyorum. Bir taraftan da özellikle Baykar firmamızda şöyle bir seviyeye daha geldik. Savunma sanayindeki ürün geliştirme kültürüne çok büyük bir dinamizm getirdi. Biz şu anda birçok projeye hizmet veriyoruz. Birçok projenin parçasıyız. Ama ekiplerimiz Kızılelma'da çalışmaktan keyif duyuyorlar. Oraların parçası olmaktan mühendis olarak haz duyuyorlar. Çok hızlı bir devinim, çok agile bir yaklaşım, çok sonuç odaklı bir anlayış var. Dolayısıyla bize en çok bu kültürü aşılamasıyla, bu savunma sanayisine getirdiği bu yaklaşımı oluşturmasıyla bence çok büyük bir devrime imza attı. Dolayısıyla SİHA'lar sadece Türkiye'nin dünyada marka olmasına değil, sadece kahraman ordumuzun elindeki güç çarpanı olmasına değil, bir taraftan da bu kültürün Türkiye'de savunma sanayisinde kök bulmasına çok büyük katkısı oldu. Artık ihracatla uluslararası bir marka olarak da hep beraber yola devam ediyoruz. Ben Kızılelma'da yeni yetenekleri de önümüzdeki dönemde sergileyeceğimizi buradan söyleyerek aslında dünya çapında Türkiye Cumhuriyeti'nin her bir ferdinin gurur duyacağı bir işi Türk mühendislerinin, Türk şirketlerinin yapmış olmasını büyük bir başarı olarak tanımlıyorum. Ben emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. ASELSAN sivil alanda da faaliyetler gösteriyor. Geçtiğimiz günlerde ASELSAN'ın ürettiği yerli röntgen cihazı da sağlık kurumlarımıza teslim edildi. ASELSAN'ın sağlık alanında ürettiği ürünlere dair bize birkaç bilgi verebilir misiniz?
Savunma alanında özellikle mekanik, elektronik, yazılım, yapay zeka dahil ciddi bir yetenek kümesine sahibiz. Geniş bir teknoloji ailesine şu anda dünya çapında yetkinliklerle hitap ediyoruz. Bunlardan stratejik olarak değerlendirilen, devletimizin, milletimizin hayatında önemli olduğunu paydaşlarımızla değerlendirdiğimiz bazı alanlara da sivil tarafta yatırım yapıyoruz. Buna münhasır bir sektör başkanlığımız var. ASELSAN'ın 6 ayrı sektör başkanlığından biri doğrudan sivil teknolojilere hitap ediyor. Ve burada birçok alt teknolojisinin ortak olduğu, tedarik zincirinin benzeştiği, devletimizin ortaya koyduğu millileşme yol haritasına uygun olan tıbbi cihaz alanını da bir stratejik bir alan olarak seçtik. Bu alan dünyada 500 milyar dolarlık bir pazara hitap eden, Türkiye'nin yılda 3-4 milyar dolar ithalat yaptığı, bir taraftan ekonomik olarak kritik olan, bir taraftan vatandaşımızın hayatını doğrudan etkileyen, bir taraftan da markalaşmayı başarabilirsek ciddi bir ihracat potansiyeli barındıran bir alan. Biz geçtiğimiz günlerde bu alanda geliştirdiğimiz 3. cihazın seri teslimatını yaptık. Dolayısıyla ventilatör cihazıyla başlamıştık. İşte o kalp ataklarına karşı olan OED cihazını yaygın bir şekilde ihraç ediyoruz. Şu anda özellikle Avrupa ülkeleri çok ciddi bir pazarda müşterimiz. Şimdi mobil röntgen cihazını da Sağlık Bakanlığımıza teslim ettik. Akabinde yeni kalp akciğer makinesi gibi, profesyonellerin kullanacağı OED cihazı gibi ürünlerimiz de hazır. Önümüzdeki dönem 11-12 yeni ürünü daha bu aileye ekleyerek bizim milli teknoloji hamlemizde sağlıkta da tam bağımsızlık hedefine adım adım yürüyeceğiz. Bizim planımız budur. Bu konuda Sağlık Bakanlığımıza, Sağlık Bakanlığımızın bütün unsurlarına çok teşekkür ediyoruz. Türkiye sağlıkta dünya çapında hizmet veren ülkelerden biri. Hekimleri dünya markası hekimler. Bu kadar iyi olduğumuz bir alanda teknolojik olarak tıbbi cihaz tarafında eksiyiz. İşte bunun yerine getirilmesi de milletimizin bizzat sahip olduğu ASELSAN şirketinin artık bir misyonudur. İnşallah birlikte ekiplerimizle adım adım bu yolda yürüyeceğiz. Bu alanda da Türkiye'ye yakışan bir markayı tesis edeceğiz. Zamanla belli bir olgunluğa geldiğinde ASELSAN'dan bağımsızlaşan bir yapıyla ASELSAN'ın başka bir ünitesi şeklinde dünya markasına adım adım çevireceğiz.
Markalaşma sürecinde farklı bir yol izlenebilir yani.
Evet. Biz onu artık belli bir olgunluğa erdiğinde ayrı bir yapıya kavuşturup Türkiye'de dünyada bir marka haline getirip bu alanda biz savunma sanayinde olduğumuz gibi iddialı bir pozisyona taşımayı hedefliyoruz.
Tekrar savunma sanayiye dönecek olursak Çelik Kubbe'de ne aşamadayız?
Tabii Çelik Kubbe ASELSAN'daki neredeyse 7-8 ayrı birimimizin geçtiğimiz yıllarda yaptığı detaylı analizler, Türk Silahlı Kuvvetlerimizle yaptığımız çalışmalar, Savunma Sanayi Başkanlığımızla yaptığımız istişarelerin neticesinde ortaya koyduğumuz Türkiye'nin önemli projelerinden biri. Tabii aslında 50 yıllık serüvenimizde neredeyse yaklaşık 40 yılında hava savunma alanına yatırım yapmışız. Radarlara yatırım yaptık, haberleşmeye yatırım yaptık gibi birçok yetkinliği kazana kazana geldik. Bugün Çelik Kubbe'ye başlama aşamasına geldiğimizde bağımsız olarak çalışan radarları olan, bağımsız olarak hava savunma sistemlerini envantere vermiş, haberleşme sistemlerini, navigasyon sistemlerini, arayıcı başlıkları, atış kontrol sistemlerini, komuta kontrol sistemlerini çözmüş bir ASELSAN vardı. Bütün bunların üzerine harp sahasının yeni değişimlerini, yeni tehditleri, yeni yaklaşımları analiz ettik. Süper bilgisayarlarda analizler yaptık. Yeni nesil düşük görünürlüklü tehditleri ele aldık. Bu sürü dronları, FPV dronları değerlendirdik. Mevcut tehdit setlerinin ne ilave olduğunu analiz ettik ve bize bütün bu bilimsel çalışmalar entegre ve katmanlı bir yapının artık önümüzdeki dönem mutlaka ortaya konması gerektiğini gösterdi. Biz de devletimizle beraber Çelik Kubbe misyonunu, vizyonunu, projesini ortaya koyduk. Temelinde, özünde, göbeğinde yapay zekaya dayanan bir yazılım var. ASELSAN mühendislerinin geliştirdiği. Yine bütün bu sistemlerin birbirine bağlandığı askeri 5G tabanlı bir network var ki zaten ASELSAN'ın 50 yıldır uzman olduğu bir alan. Benzer şekilde çok katmanlı ve farklılaştırılmış ve füzyon edilebilen bir sensör ağı var ki Avrupa ve bölgenin en büyük radar tesisine sahibiz Ankara'da. Temelinde çok çeşitli frekanslarda radarların olduğu, IRST sensörlerin olduğu ve dünyadakilerden farklı olarak elektronik harbin de entegre edildiği, bu yönüyle de Steel Dome'un, Çelik Kubbe'nin Türkiye'ye özgün, dünyaya da bir yeni konsept koyan bir sistem olduğunu bildiğimiz, sensör tarafının bu şekilde güçlendirildiği, engelleyiciler tarafında da drone önleme sistemlerinden en uçtaki uzun menzil hava savunma sistemlerine kadar hem silah bazlı, hem füze bazlı, hem lazer tabanlı, hem yüksek güçlü mikrodalga tabanlı çeşitli engelleyicilerin de olduğu bir büyük çözüm kümesini ortaya koyduk. Bu kadar geniş bir sensör ve engelleyici aileye sahip olan dünyada çok az şirket var. Paydaşlarımız da bu Çelik Kubbe konseptinin parçası şüphesiz. Ama kalbini, özellikle ana omurgasını ASELSAN olarak yürütmekten, ortaya koymaktan onur duyuyoruz. Bu kapsamda Sayın Cumhurbaşkanımızın katıldığı ASELSAN Gölbaşı yerleşkesindeki törende de ilk 47 adetlik, daha önce verdiğimiz sistemlere ilaveten 47 adetlik en yüksek adetteki toplu teslimatını da Ağustos'ta yaptık. İnşallah önümüzdeki yıl iki katından fazla sistemi teslim edeceğiz. Yani 100'den fazla yeni unsurunu teslim edeceğiz. Bu kapsamda muazzam yatırımlar yapıyoruz. Şu anda Oğulbey'de bizzat Cumhurbaşkanımızın temel attığı tesis Avrupa bölgesinin en büyük entegre hava savunma tesisi. Mevcut tesislerimize ilaveten adım adım her yıl daha fazla imkanı ülkemize kazandırmak için, bunu ihracatla taçlandırmak için de bu kabiliyetleri geliştiriyoruz. Aynı anda yeni yeteneklere de yatırım yapıyoruz. Ar-Ge olarak söylüyorum. İşte bugün lazeri konuştuk, işte mikrodalga sistemleri konuştuk. Çeşitlendirilmiş mobil hava savunma sistemlerini, hibrit hava savunma sistemlerini önümüzdeki dönem adım adım yeni yetenekleriyle de Çelik Kubbe'nin unsuru olarak envantere adım adım katacağız.
Çelik Kubbe'nin unsurlarından biri olan en son İDEF'te tanıttığınız Ejderha ne zaman envantere girecek?
Ejderha gerçekten son dönemde ortaya çıkan sürü ve FPV gibi tehditlere karşı son derece efektif bir çözüm. Biz drone önleme sistemlerinde birçok yetkinliğe sahibiz. Soft kill diyebileceğimiz karıştırma ve aldatma sistemlerimiz var. Dünyada binlerce adedi yaygın kullanılıyor. Yine benzer şekilde akıllı mühimmat tabanlı Korkut ailemiz var. Şahin var bir küçüğü. Bunlarla aslında ciddi çözümleri ortaya koyuyoruz. Gökberk lazer sistemimiz var. Envanterde de kullanılıyor ve benzer şekilde yeni versiyonlarını ortaya koyduk. Bir de Ejderha'yı ortaya koyduk. Ejderhanın en büyük avantajı sürü saldırılara karşı muazzam bir çözüm yeteneği var. Özellikle belli bir hüzmede dronları karıştıran değil, içerisindeki elektronik sistemleri etkisiz hale getiren bir anlayış. Tabii buraya 30-40 yıllık elektronik harp birikimiyle geldik. Bizim bu alanda galyum nitrat bir üretim evimiz var. Yani biz elektronik harp ve radarda transistörden başlayacak şekilde tasarım ve üretim kabiliyetine sahibiz. Benzer şekilde yüksek güçlü sistemlerin arkasında yatan o vakum elektroniği teknolojisinde de çok ciddi deneyimlerimiz var. Aslında gerek solid state gerek vakum elektroniği tarafındaki deneyimlerimizi bu Ejderha'da çeşitli varyantlarla ortaya koyduk. Ben şunu söyleyebilirim, artık düşük adetli seri üretim aşamasındayız. Önümüzdeki yıl o seri üretimden ürünler çıkacak. Adım adım yeni yetenekler, yeni fonksiyonlarıyla Ejderha geleceğin harp sahasında mutlaka oyun değiştirici bir ürün olarak hem Türkiye'de hem dünyada yoğun bir kullanıma girecek. Ben buna emek veren bütün arkadaşlarımıza da buradan teşekkür ediyorum.
Milli Muharip Uçağın en büyük paydaşlarından birisiniz. Hatta en büyük paydaşısınız diyebiliriz. Milli Muharip Uçak için geliştirdiğiniz alt sistemleri de şu an ne durumdayız? Ne zaman tamamıyla hazır diyebiliriz? 2028'deki seri üretimde ASELSAN'ın bütün alt sistemlerini Milli Muharip Uçak üzerinde görebilecek miyiz?
Evet, aslında 5. nesil uçak dendiğinde işte düşük görünürlüğü kadar üzerinde taşıdığı elektronik sistemler ve onun vasıtasıyla etki edebildiği hedefler çok kritik. Burada üzerindeki sensörlerin tamamını ASELSAN geliştirdi, üretiyor. Üzerindeki navigasyon sistemlerinden pilotun kaskına, çok kompleks AESA radarından elektronik harp sistemlerine, elektrooptik suite'inden IRSC sistemlerine, haberleşme sistemlerinden navigasyon sistemlerine ve bir kısım güdümlü mühimmatlarına kadar aslında uçağı adeta uçtan uca donatıyoruz. O yüzden ben ASELSAN için şöyle bir tanımlama yapıyorum. Bizim Kaan'daki görevimiz Kaan'ı Bilge Kaan yapmak. ASELSAN'ın rolü budur.
Bu kapsamda bütün bu ürün ailelerinde Kaan'ımızın hazır olacağı tarihe biz hazırız. Birçok ürünümüz çıktı. Bir kısmı TUSAŞ'ta entegrasyon aşamasında. Kaan'ımız uçtuğu zaman ASELSAN'ın bütün ürünlerini onun üzerinde göreceksiniz. Birçoğunun artık entegrasyon aşamasına geçtik. Dolayısıyla Türkiye'ye önemli teknolojileri kazandırdı. 5. nesil uçağa sensör tasarlamak da büyük bir iş. Tasarladığımız bütün ürünler bu düşük görünürlük felsefesine uygun tasarlanıyor. Bütün hepsi son yaklaşımlara, son modern tekniklere göre tasarlanıyor. Dolayısıyla bugün işte elektrooptik konuşuyoruz. Burada tamamen farklı bir elektrooptik ailesi var. İşte haberleşme konuşuyoruz. Ayrık olan bütün sistemlerin burada tek bir ünitede çalıştığı bir yaklaşım var. AESA radardan bahsediyoruz. Çok oyun değiştirici menziller burada konuşuluyor ki elektronik harpli entegre çalışmasından bahsediyoruz gibi aslında teknolojik olarak da Türkiye'ye çok ciddi sıçramalar yaptıran bir proje. Ben inşallah envantere girdiği günde milletimize çok güzel hizmetler yapacağına inanıyorum.
Ben Milli Muharip Uçak'la alakalı projedeki biriyle konuşurken şöyle bir soru sormuştu bana. Projedeki sence en önemli kritik alt sistem hangisidir? Ben büyük ihtimalle motordur diye düşündüm ama o bana şunu söyledi. Hayır, ASELSAN'ın geliştirdiği AESA radar. Öyle bir radar olacak ki oyun değiştirici olacak demişti. Ben de o ortamda bayağı şaşırmıştım. Demek ki Milli Muharip Uçak için bu kadar kapasiteli bir AESA radar geliştiriliyor. Yine ASELSAN'ın insansız sistemler için geliştirdiği özellikle ASELFLIR-600 teslimatları ne zaman başlayacak?
Evet, aslında ASELFLIR 600'e nasıl geldik? Haksızca uygulanan ambargoya cevap olarak KETS'i geliştirdik. Çok hızlı, gece gündüz. Ben de o dönem o bölümün sektör başkanıydım. Yani belki şunu söyleyebilirim. Bir yıl boyunca her gece, gece 1'de 2'de 3'te bazen evimize gittik. Ekibimizle, yani tek başına değil. Ama bir iddia ortaya koyduk. Milletimize uygulanan bu ambargoyu bertaraf edeceğiz demiştik. Onun hakkını verdik. Devletimizin, milletimizin desteğiyle o kameraları 20'den fazla ülkeye de ihraç ettik. O gün bir iddia daha ortaya koyduk. Daha iyisini de yapacağız dedik. Onu da yaptık. ASELFLIR 500 şu anda başarıyla görev yapıyor. 100. ürün çıktı. Yani 100. ASELFLIR 500'ü teslim ettik. Dolayısıyla artık birçok ülkede başarıyla kullanılıyor. Artık öyle bir aşamaya geçiyoruz ki fark oluşturacağız demiştik. Biz burada kalmayacağız. Daha iyisinden sonra farkı açacağız demiştik. İşte ASELFLIR 600 o farkı ortaya koyduğumuz adeta gökyüzünde uçan bir teleskop. Onun da uçuşları devam ediyor. Uçuşlarının önemli bir aşamasını geride bıraktık ve şu anda da belli adette seri üretime başladık. Dolayısıyla önümüzdeki yıl envanterde göreceksiniz ASELFLIR 600'ü. Gerçekten SİHA'larımızın stratejik derinlikte görme kabiliyetini oluşturduk. Ya bugün konuştuğumuz mesafeler 150 kilometrelerin üzerindeki hedeflerden bahsediyoruz. Dolayısıyla sadece bir çözünürlük meselesi değil, bütün SİHA'larımıza stratejik seviyede bir derinlikte tespit ve Özellikle mevcut sahip olduğumuz yeteneklere göre daha uzun mesafelerde lazerle işaretleme yeteneği getiriyor. Bu anlamıyla oyun değiştirici teknoloji kavramının tam olarak içini dolduran bir ürün. Buraya bütün bu aşamaları geçerek geldik ve bununla beraber Akıncımız, Aksungur'umuz, diğer SİHA'larımız gerçekten önemli bir yetkinliğe kavuşmuş oldular. Ben bu süreçte de gerçekten Baykar firmamızla çok yakın çalıştık. Adeta her ihtiyaç duyduğumuzda uçuş yapıyoruz. O agilite, o çeviklik bizi böylesine bir kamerayı 2-3 yıl gibi kısa bir sürede çıkarma imkanına kavuşturdu. Ben ASELSAN'ın ve diğer bütün paydaşlarımızın bu konudaki katkılarına teşekkür ediyorum. Adım adım burada dünya liderliğine doğru ilerliyoruz.
ASELSAN'ın ihracatı sizce istenilen seviyede mi? İhracata dair müjdeli haberler olacak mı?
Aslında Türkiye olarak burada iyi bir ivmede gidiyoruz. Geçtiğimiz günlerde yine savunma sanayi ihracat rakamlarını hep beraber gördük. %30'larda bir büyümeden bahsediyoruz yıl içerisinde ve inşallah geçtiğimiz dönemde buradan tam 20 yıl önceye gidersek dünyanın en çok savunma ürünü ithal eden ilk 10 ülkesinden biri olan Türkiye'yi bu yıl sonu itibariyle neredeyse dünyanın en çok ihraç eden 10-11 ülkesinden biri durumuna sektör olarak taşımış olduk. Bizim ASELSAN özelinde şöyle bir durumumuz var. Bir taraftan doğrudan ihracatla uğraşırken bir taraftan da az önce konuştuğumuz işte kalbi niteliğindeki, sektörün kalbi niteliğindeki bu şirket gün geliyor gemilerin üzerindeki radar oluyor. Gün geliyor kara aracı firmalarımızın üzerinde kule oluyor. Gün geliyor SİHA'da kamera oluyor. Gün geliyor füzenin arayıcı başlığı oluyor. Aslında Türkiye'nin ihraç ettiği her üründe de bir nevi ASELSAN ürününü biz mutlaka içinde görüyoruz. Dolayısıyla doğrudan ve dolaylı ihracat yapıyoruz. Bu şunu söyleyebilirim. İlk 9 ayda bu yeni imzaladığımız ihracat sözleşmelerinde geçen yıla göre %171'lik bir artış sergiledik. Bu yılı da toplam doğrudan ihracatla da dolaylı ihracatla da geçtiğimiz yıl çok üzerinde kapatacağız. Ama gitmek istediğimiz yer ASELSAN Next'in, ASELSAN'ın gelecek hedeflerinin konuşulduğu bu dönemde en az gelirlerimizin yarısını ihracat kaynaklı hale çevirmek. Buraya gidecek biraz daha yolumuz var ama ivmemiz, büyümemiz, gidişatımız sektör ortalamalarında üzerinde gidiyor. Biz önümüzdeki yılı da ondan sonraki yılları da ihracat için seferberlik yılı olarak değerlendiriyoruz. Adım adım ekibimizle beraber devletimizin liderliğinde bu yolda yürümeye devam edeceğiz.
ASELSAN'ın SAHA İstanbul ekosistemine bakışını birkaç cümleyle açıklar mısınız?
Bütün bu başarılar paydaşlarla oluyor. Yani biz ASELSAN olarak sistemin üzerinde duruyoruz. Büyük sistemlere çözüm üretiyoruz ama arkamızda girişimciler var, üniversiteler var, tedarik ekosistemimiz var. 3000'den fazla ASELSAN'a iş yapan, paydaş olan tedarikçimiz var. Ve sadece Bu yılın 11 ayında yerli tedarikçilere 3.3 milyar dolarlık sipariş verdik ASELSAN olarak. Dolayısıyla sektöre bakışımız budur. Biz onlarla güçlüyüz. Sadece siparişte kalmıyoruz. Bu dönemde ASELSAN'ın üretim hatlarıyla tedarikçilerimizin üretim hatlarını dijital olarak da entegre ettik. IoT tabanlı sensörlerle artık anlık entegre çalışıyoruz tedarik ekosistemimizle. Benzer şekilde üniversitelerdeki laboratuvarlarımız, girişimcilik ekosistemiyle verdiğimiz destekler bir bütün olarak SAHA İstanbul'un da ana şemsiyede olduğu bu yapıda biz gerçekten onlarla güçlüyüz. Her geçen gün SAHA İstanbul'da da yönetim kurulunda adım adım bu konuları takip ediyoruz. Sektörün büyümesi, sektörün kalite standartları yeni alanlarda gelişmesi için biz ASELSAN olarak bazen kılavuzluk, bazen arkadaşlık, bazen paydaşlık ediyoruz. Ben bu anlamda iyi bir ivme kazandığımızı düşünüyorum. Bütün bu başarıları aslında böyle bir supply chain'imizin olduğu için yapabiliyoruz. Ben her bir paydaşımıza teşekkür ediyorum.
SAHA 2026 fuarında sürprizleriniz olacak mı?
Evet, tabii ASELSAN az önce söylemiştim. Geldiği aşamada çok genç, dinamik, çevik bir ekibe sahip ve tecrübesi yüksek bir şirket. Dolayısıyla ürün çıkarma hızımız çok arttı. Geçen yıl 31 yeni ürünü ilk defa envantere verdik. Bu da şu demek, yol haritalarımız çerçevesinde yeni ürünler geliyor demek. Bunlardan bazılarını tabii ki devletimizin de koordinasyonunda, onların da müsaade ettiği ölçüde SAHA İstanbul'da sergilemek bizim arzumuzdur. Onu inşallah SAHA İstanbul'da hep beraber görürüz.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ben son olarak şunu söylemek isterim. Bütün bu işleri gerçekten insanla yapıyoruz. Bütün bu başarıların altında iyi yetişmiş insan kaynağı var. Biz takım olarak Türkiye'nin en iyi kadrolarıyla çalışıyoruz. O konuda çok hassas bir anlayışımız var. Onlara en iyi eğitimleri verip onlarla beraber dünya çapında işler yapmaya çalışıyoruz. Bugünlerde yoğun bir yurt dışından başvuru da alıyoruz. Markamıza, bu başarı hikayemize, bu Türkiye'nin, ASELSAN'ın bu ortaya koyduğu vizyona inanan gençlerimiz adım adım ASELSAN'a da katılıyorlar. Bugün itibariyle sadece 11 ayda 125 arkadaşımız ASELSAN'da yurda dönüp işe başladı. Milli teknoloji hamlesine inanan bütün arkadaşlarımız için biz ortamlar oluşturmaya devam edeceğiz. Önce ülkemizin bekasını, sonra dostlarımızın refahını sağlamak için ekiplerimizle milletimizin emrinde gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz diyorum. Bütün milletimize, devletimize destekleri için şükranlarımı ifade ediyorum.
Bize çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.